Hacamat, kupa tedavisi, kupa terapisi gibi isimlerle de bilinmektedir. Tıp tarihinde kan alma yöntemiyle tedavinin ilk defa nerede ve ne zaman başladığı ve dünyanın en eski tedavi metodlarından olan hacamatı da ilk kez kimlerin ve nasıl uyguladığı hakkında kesin bir bilgi yoktur.
Biraz ama şu kızarıklık.
Ancak bütün toplumlar tarafından yaygın bir tedavi metodu olarak kullanılmış ve halen kullanılmaya devam edilmektedir.
Alerji kızarıklığı.
Hacamat sistemli olarak ilk kez Eski Mısır'da kullanılmıştır. Milattan önce iki bin yıllarından kalan belgelerden hacamatın o tarihlerde Mısır'da yaygın bir tedavi usulü olarak kullanıldığı anlaşılmaktadır.
Bunları ben alırken siz şuradan röleyi çekin.
Yabancı maddeyi vücuttan uzaklaştırmak için hacamat yoluyla kan alma tasvirlerine ait belgeler bulunmaktadır. Geleneksel tıp kitaplarında hangi bölgeden veya damardan kan almanın ne gibi hastalıklara iyi geleceğine dair ayrıntılı bilgiler bulunmaktadır. Hatta bu iş için uygun olan mevsimler, günler ve saatler verilmekte, eğer acil bir durum söz konusu değilse ilkbahar ve sonbaharda hacamat yaptırmak tavsiye edilmektedir.
Güzel bir hacamat.
Günümüzde hacamat hem geleneksel tıp olarak halk arasında yapılmakta hem de İslam inancına sahip inananlar tarafından peygamber sünneti olduğu için ayrıca önem verildiği ve uygulandığı görülmektedir. Kan çekme usulüyle vücutta biriken kirli kanın emilmesini sağlayan bu uygulamayı İslam peygamberi Muhammed Aleyhisselam da yaptırmıştır ve hacamat yapan kişileri öven sözler söylemiştir.
Kendinizi iyi hissetmezseniz haber verin.
Bu yüzden ümmet arasında tavsiye edilmiş, sünnet kabul edilmiştir. O halde sünnete uygun bir hacamat nasıl yapılmalı? Öncesinde ve sonrasında nelere dikkat edilmeli?
Şöyle bir niyet edelim mi? Benden sonra tekrar eder misin?
Tabii abi.
Niyet ettim Allah rızası için Peygamber Efendimizin sünneti olan
Tabii. Niyet ettim Allah rızası için. Peygamber Efendimizin sünneti olan hacamatı yaptırmaya.
hacamatı yaptırmaya. Yedi tane Ayetel Kürsü, birer tane Nas Felak ve bitince salavat.
Hacamattan en az yirmi dört saat öncesinde perhize gidilir. Perhizde hayvansal gıdalar tüketilmez. Hacamattan bir gün önce cinsel ilişkiden uzak durulmalı. Hacamattan önce mümkünse duş alınmalı. Hacamata en az üç saatlik açlık ile gelinmeli. Hacamata abdestli olarak başlanmalı. Hacamat sonrasında en az iki saat bir şey yiyip içilmemeli. En az üç saat geçene kadar uyku uyumamalı. En az yirmi dört saat hayvansal gıda ve cinsel ilişki perhizine devam edilmeli. Hacamattan sonra en az on iki saat, mümkünse yirmi dört saat banyo yapılmamalı.
Şaşırdım. Çok şaşırdım hem de.
Hacamattan sonra sirkeli su veya bal şerbeti içmekte fayda vardır. Hacamat yapan kişinin işin ehli olup olmadığı önemlidir.
Yakı gibi bir şey değil, değil mi abi?
Nasıl abi?
Danışanlar bilinçli olmalı, hacamat
Yakı gibi bir şey değil.
Değil, yakı değil. Yok yok, hayır, hayır.
yapacak kişinin sertifikasını, ortam ve kullanılan malzemelerin hijyenine dikkat ediliyor mu kontrol etmelidir.
Bu tamamen yara bantı da değil. Bu tamamen e, ne diyelim ona? Şeffaf bir şey. İçinde hiçbir katı maddesi yok.
Sadece bu dış etkenden korumak amaçlı.
Ehil ellerde yapılan hacamatın şifaya sebep olması temennisiyle sağlıklı günler dileriz.